Ya kızım ne yaptınız bu iş konusunda? Bir karara vardınız mı?
Yok babacığım, daha bir karar veremedik. Yani karşı taraftan da biraz müsaade istedik. Hı. Yılbaşı sonrası için. Haluk'la da konuştuk.
Evet, şu yılbaşı stresini bir atalım, sonra bakarız.
Tabii Kemal amca. Yeni yıl, yeni kararlar.
Haluk'cum, yani bakarız derken bizim yılbaşı sonrasında bir net cevap vermemiz gerekiyor. Öyle bakarızlarla geçiştiremeyiz.
İyi tamam, net cevap veririz. Şu yılbaşını bir atlatalım.
Yılbaşını bir atlatalım derken bizim yılbaşı için hala bir programımız yok. Farkında mısın? Hayır yani yarın yılbaşı da o açıdan dedim ben. Hani bakarız bakarızlarla bugüne kadar geldik.
Ee, o zaman yılbaşında ne yapacağız anne? Plansız mı kaldık şimdi?
Hı. Babana soralım. Plansız mı kaldık şimdi?
Anasının kızı. Niye canım? Yani plan yapmazsak yeni yıl bizi almaz mı?
Tombala oynamayacak mıyız yani?
Tombala oynamadan olur mu hiç? Tabii ki oynayacağız. Bu arada havuç kafa nerede? Hiç anasını babasını sorduğu yok.
Haluk'cum, yani çocuğun herhalde nişanlısıyla bir programı vardır değil mi?
Vallahi havuç kafa iç güveysi olmuş diyorlar. Dünür Hanım'la Dünür Bey'in evinde çıkmıyormuş.
Ya yapmayın Allah aşkına ya. Benim torunumun günahını almayın. Ne zaman gelsem çocuk burada ya.
Ay Kemal amca yani sen de az gelmeye başladın bize.
Ha?
Yoksa Dünür Hanım'la Dünür Bey seni de mi transfer ettiler?
Ya sen dırıldanma ya, dırıldanma. Hadi sen bize çak.
Hemen.
Anne, yılbaşında ne yapacağımıza bugün kesin karar vermemiz lazım. Ona göre kıyafetimi ayarlayacağım.
Al işte anasının kızı deyince bir de kızıyorsun.
Ya Haluk'cum ama yani normal insanlar haklı olarak yılbaşından önce ne yapacağını bilmek ister. Ona göre kıyafetini ayarlar, her şeyini hazırlar değil mi ama kızım?
Ben doydum, elinize sağlık.
Afiyet olsun bebeğim.
Afiyet olsun.
Hmm.
Yılbaşı planıyla ilgili bir gelişme olursa beni çağırırsın anne. Ben odama gidiyorum.
Tamam, çağıracağım söz. Hadi bakalım. Niye kızıyorsun? Heves ediyor.
Niye heves ediyor canım? Yılbaşı da her gün gibi bir gün yani. Dün gibi, bir önceki gün gibi. Yani ne?
Haluk'cum, otuz yıldır seninle tartıştığımız şeyleri bir kere daha tartışacağım. Şöyle ki, aynı benim gibi, Emre gibi, Duygu gibi, Emine gibi, babam gibi, sınıf arkadaşları gibi Zeynep de yılbaşı geliyor diye heyecanlanacak.
Yani dokuz yaşında böyleyse on dokuz yaşındaki halini tahmin bile edemiyorum. Artık böyle parti parti herhalde peşinde dolaşacağız.
Ee, bakalım senin peşinden gelmeni isteyecek mi?
Onun isteyip istememesi önemli değil ki. Tabii ki peşinde olacağım yani. Tabii ki göreceğim.
Hayır Haluk'cum. Yani kız arkadaşlarıyla beraber dolaşmaya, gezmeye gidecek. Senin ne işin var onun yanında?
Ben taş fırın babasıyım. Böyle gözüm üstünde olacak, böyle göreceğim.
Sanki Duygu'ya yapabildin. Hayır yani yapamayacağın şeyleri böyle yapabilirmişsin gibi anlatmak sana hiç yakışmıyor Sayın Taşfırın erkeği.
Vallahi ben hatırlıyorum. Duygu bir yılbaşında arkadaşlarıyla tatile gitmişti bir kere.
Evet.
Duygu'da böyle bir ketenpereye geldim ben. Böyle bir katakulle oldu. Ama şimdi gözlerim açıldı vallahi böyle. Her şeyini göreceğim, bileceğim. Böyle ensesinde olacağım.
<laughs> Ya damat ne dersen de. Yaşanmadan böyle konuşması kolay. Yani bak şimdi ikimiz de kız babasıyız. Hani söz konusu kızlarımız olunca akan sular durur.
Yani doğru yani kızlarımızın yeri başka.
Ya merak etme babacığım böyle konuşuyor ama Haluk için de kızları çok kıymetli.
Tabii ki kıymetli. Olmaz olur mu? Herhalde. Yani onları asla kırmam. Ha, havucun kafasını tereddütsüz hemen kırabilirim.
Ee, yapma şimdi sen de torunumu harcama o kadar ya.
Ha. Öyle.
Haluk Bey kızlarına pozitif ayrımcılık yapıyor.
E doğru söylüyor. Ne? Ne? Ne?
Merhabalar, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Kemal abi nasılsın?
Hoş geldin.
Haluk ne haber? Nasılsın? Ne var yok?
Merhaba. Hoş geldin
Hoş geldin canım.
Meltem, iyi misin?
Tunacığım. Biz de şey yılbaşında ne yapsak diye konuşuyorduk.
Hey!
Bizim de hiçbir planımız yok yani. Böyle duruyoruz bakalım.
Tabii olmaz.
E işte.
Olması mümkün mü? Neden olmaz? Sorun bir. Niye olmaz? Sorun, sorun bir. Neden olmaz? Sorun. Sorun bir. Sorun. Haluk sor. Meltem. Sorsun. Kemal abi sen sor bari.
Ha yok. Sormaya hiç niyetim yok Tuna.
Zero kimseyi yorma, ne söyleyeceksen söyle hadi.
Siz sormayın. Tamam sormayın. Ben kendi kendime hem sorayım hem cevap vereyim abiciğim. Niye bu sene bir programınız yok? Düşündünüz mü? Niye yok? Niye yok? Niye yok? Çünkü organizasyonu ben yapmıyorum da ondan.
Aman, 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 aman sen yapma.
Patlarsınız işte. Evet, evet.
Senin yaptığın programı gördük. Rezil olduk geçen sene.
Ama Allah o günleri göstermesin Gönül.
Evet Kemal amca, nasıl bir travmaysa bu sene plan yapmadık, düşün yani.
<laughs> Sizin travmanız bizi bile etkiledi yani.
Hayır bir kere bu sene benim boşluğuma geldi. Yani senin hallederiz, dur bakarızlarına kandım. Sonuç program yok.
Zamanla erkeklere güvenmemeyi öğreniyorsunuz. Mesela kandırıkçı Hüseyin'e ben asla ve asla güvenmem. Her zaman kazanan da ben olurum.
Aslında benim bir fikrim var.
Aa, neymiş?
Evet. Diyorum ki böyle hep beraber Bulgaristan'a kayak yapmaya mı gitsek? Fış, fış, fış. Ha? Bir kere geçen sene onların da içinde kaldı. Yapamadılar, gidemediler ya. O yüzden diyorum yani.
Aa, biz de ciddiye aldık, bunu dinliyoruz.
<laughs>
Niye? Bence güzel fikir Gönül.
Aa.
Gerçekten güzel. Te- teşekkür ederim. Bak hakikaten sen en esaslı adamsın ya. Bak insan arkadaşına içimde kaldı ya geçen sene. Onu söylüyor tekrar gidelim. Bence gidebiliriz. Fena fikir değil Bulgaristan. Beğendim yani.
Ay bir şey rica etsem ben. Ee, giderken benim Hüseyin ve saz arkadaş Şükrü'yü de götürseniz bu yılbaşı da şöyle bir kafamı dinlerim rahat rahat ne güzel.
Ha, Bulgaristan'a giderseniz ben de gelirim ya. Ben hiç görmedim orayı. Ha, ayrıca benim vize sorunum da yok. Yeşil pasaportum var.
Babacığım sen ne bakıyorsun Haluk'a? Dalga geçiyor. Gitmiyoruz Bulgaristan'a filan.
Tamam. Bütün gece arabada kalmışlar. Ne söylüyordun öyle au?
Yanma, yanma, kanma yanma ya. Yanma, yanma, kanma yanma ya. Furik kuli furik.
Ay ay Tuna ne olur yani zaten hatırlamak istemediğim geceyi böyle şarkılarla tekrar hatırlatıyorsun lütfen. Tamam tamam tamam. Aa.
Ya Haluk bir şey söyleyeceğim. Sen dalga geçiyorsun ama unuttun galiba arkadaşlarımızın ne kadar korktuğunu.
Ay korkunç bir geceydi.
Evet ya, aklıma geldikçe hala gülüyorum. <laughs>
Ya aslında yani teknik arıza olmasaydı bence çok güzel olacaktı tatilimiz. Yani Bulgaristan'da kayak yapıyor olacaktık Gönül.
Teknik arıza dediğin bayağı büyük bir teknik arızaydı. Karın ortasında kaldık, koskoca kar kütlesinin ortasında kaldık Tuna.
Gülme Haluk.
Komik.
Yani evde geçirmek yerine şöyle bir otelin balo salonunda güzel böyle canlı müzikle eğlensek, dans etsek. Hatta otelin odalarından birine gündüzden girsek, şöyle biraz keyif yapsak, sonra akşam giyinip balo salonuna insek, eğlensek, gece de dönsek odamızda yatsak. Bence çok güzel dolu dolu bir yılbaşı programı olur.
Her neyse geçti borun pazarı, sür eşeği Niğde'ye.
Meltemciğim ben sana kibar versiyonunu söyleyeyim. Çok güzel bir programmış ama biraz geciktik.
Evet doğru. Yani şimdi yer yoktur. İnsanlar rezervasyonunu da bir ay önceden yaptırıyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Kusura bakmayın ama Tuna'yı unuttunuz. <laughs> Ben eğlence dünyasının aranan simalarından birisiydim Kemal abi. Yani hemen hallederim merak etmeyin. Ya benim için çocuk oyuncağı.
Oğlum bir gün var, neyi hallediyorsun?
Abicim ederim diyorsam ederim.
Ay keşke. Ne güzel olur.
Serkancığım ne haber? İyi misin? Ee işte biz de oturuyorduk yani. Ya ne diyeceğim? Ee, şimdi bu yılbaşı gecesi biz sana gelelim dedik ya. Sen beni aramadan bak ben seni arıyorum. Bize şöyle sekiz kişilik bir masa yapıversen yerine. Heh. Ha? Ha? Nasıl yani? Hiç mi yok? Hiç yani böyle bir yaparsın sen ya. Bir kişilik bile şey yok. Ee, aa, bana da mı yok yani? O, o anlamda bir şey yapıyorsun. Anladım. Tamam Serkan'cığım. Hadi yeni yılın kutlu olsun şimdiden. Tamam daha önceden tabii tabii haklısın. Haklısın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ne oldu? Sana da mı lolo?
Yani beni nasıl bir hayal kırıklığına uğrattığının farkında mısın Şener? İki paralık oldum yani. Ama yok, ben diyorum ki arkadaşlarıma Eskişehir'de çok güzel bir oteli var oraya gidelim diyorum. Sen diyorsun ki beni daha önce niye aramadın yani? Ya bunun için bir de fırça yiyorum senden. Mecbur muyum ben seni daha önce aramaya? Arkadaşımın oteli. Ne olacak yani? Üç dört tane oda ayarlayacaksın bize. Ya lütfen Gönül, hiç yok yani Şenay hakikaten. Yani bundan sonra seninle olan arkadaşlığımı yani şeyden gözden geçireceğim yani. Tam kapatıyoruz yani. Abi bundan görüşür müyüz bilmiyorum. Bence görüşmeyiz artık. Şenay buraya kadarmış yani. Kapat, kapat Şenay. Tamam lütfen kapat yani. Tamam Gönül lütfen. Eskişehir'de de yer yok. Gülme abiciğim ya yok işte ne yapayım yani?
<laughs> Oğlum biz sana söyledik arama diye. Dinlemiyorsun. <laughs>
Ya tamam, anlaşıldı. Yani otel olmuyor, haklısınız, geç kaldık. Peki o zaman başka bir fikrim var. Hep beraber bir dağ evine gidelim.
Aha.
Ay ne güzel, şömine de yakarız.
Çok güzel fikir Meltem. Birkaç günde kalırız, keyif yaparız.
Harika olur. Hatta közde kahve de yaparız. Türk kahvesi.
Yaparız babam, yaparız tabii.
Ya nereden çıktı dağ evi falan ya? Yani kar, kış yani gitmesi dert, üşürüz, buz gibi olacak. Ya bırak Allah aşkına ya, ne dağ evi? Hem yani dağda ayısı var, kurdu var.
Ayı mı var?
E herhalde oğlum burası dağ. Yani ayı da olur, kurt da olur. Uuu. Yani düşün.
Haluk niye bu kadar abartıyorsun? Ya benim bir sürü bildiğim arkadaşım var. Sadece hafta sonu geçirmek için böyle dağ evlerine gidiyorlar. Çok da güzel zaman geçiriyorlar. Hem sana şöminede sucuk da yapardık.
İlla her fikre muhalefet olacak Meltem.
Peki madem bizim fikirlerimizi beğenmiyorsun, sen bir fikir söyle Haluk.
Söyleyeyim, evde kutlayalım.
Aman ne kadar değişik bir fikir.
Ama bu sene şöyle bir değişiklik yapalım derim.
He.
Dominant teyzelerde kutlayalım derim.
Aa, ne o öyle emrivaki Haluk?
Aa Meltem hayır, emrivaki falan değil. Harika bir fikir. Şahane bir yemekler hazırlayacağım size. Müthiş bir sofra ama sen yiyebilir misin bilemiyorum yani. Çünkü mangal falan yok bizde. Bizde çok klas bir sofra olacak.
Çok sevindim bu habere Gönül. Biz de biz de. Ya biz çok güzel organizasyon yaparız.
Güzel olacak, çok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.